Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte uzun zamandır denemek istediğim bir tane pişmaniye yapacağız. Başlayalım. Ee, bir buçuk, iki buçuk bardağımıza un koyacağız ve kısık ateşte piş, şey yapacağız, pişireceğiz. Evet arkadaşlar, iki buçuk bardağımızı hemen koyuyoruz. Evet arkadaşlar, iki buçuk bardağımızı koyduk. Şimdi içine döküyoruz. Şimdi ikincisini dolduruyoruz. Evet. İkinci bardağımızı da koyduk. Şimdi bunu, evet, iki buçuk bardağımızı koyduk. Evet, e, kısık ateşte hafif pembeleşene kadar pişiriyoruz. Evet. Şu. E, pembeleşene kadar pişiriyoruz. Hafif unun kokusu gelene kadar ocakta pişiriyoruz. Onu sen kapat. Evet arkadaşlar, unumuz pembeleşti ve kokusu da çıktı. Şimdi e, öbür tabağımıza yerleştiriyoruz. Arkadaşlar yanlış söyledim. Öbür malzememize, malzememize geçiyoruz. Orayı. Ee, sonra iki, bu, iki buçuk bardağı şekeri tenceremize koyuyoruz. Dağıtarak. İkinci bardağımız. Dağıtarak koyuyoruz. Evet. Bunu da ekledik, bitti. Şimdi de e, bir su bardağı su ekliyoruz. Evet. Kaynayana kadar karıştırıyoruz. Evet. Şekerler eriyene kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Kenarları da alıyoruz. Gördüğünüz gibi azıcık şekerimiz çok azıcık eriyor. Erimeye başlıyor.
Evet arkadaşlar, şekerimiz kıvam, kıvamını alıyor. Şimdi e, bir çay kaşığı limon tuzumuzu ekliyoruz. beş dakika falan bir karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen rengi değişiyor. Evet arkadaşlar, e, şekerimiz kıvamına geldi. Şimdi
Evet.
evet arkadaşlar, altını kapatıyoruz. Bunu dökerken babamızdan ya da annemizden yardım alıyoruz. Evet arkadaşlar, büzümüzü havlumuzun içine sarıyoruz. Şöyle sarıyoruz. Evet, sonra onu altına koyuyoruz. Soğusun diye. Şimdi bu eriyene kadar böyle karıştırıyoruz. Kenarlara değmesin. Yoksa yaparken çok zorlanırsınız. Gördüğünüz gibi iyice kıvama geldi. Oldu. Çok sert. Evet arkadaşlar, iyice sertleşmeye başladı. Şöyle biz de kenarlardan alıyoruz. Alırken çok zorlanıyoruz. Kenarlara değdirmeyecektik. Çok sert oldu artık. Daha yeni gene bir soğuk şey oldu. Ama çok sert. Çok sert. Evet arkadaşlar, şu anda kıvama bayağı iyi geldi ve babam e, şey yapmakta zorlanıyor. Çatır çatır sesler, mesela şey kırıldı zannediyoruz. Yavaş yavaş elimize alacağız. Alıyoruz.
Evet, azıcık sıcak olabilir. Yuvarlak şekline iyice alıyoruz. Gördüğünüz gibi çok kıvamı oynarken çok güzel <laughs> ama bu yenilebilecek bir şey olması beni aldı. Çok sıcak. Çok sıcak. Evet. Şimdi azıcık ben el, elimle oynuyorum. Çünkü e, şey olmasın. Çok sert olmasın arkadaşlar. Azıcık da yumuşak olacak. Gördüğünüz altın çok güzel, altın gibi oldu. Altın pişmaniye. Renk de katmadık içine. Gördüğünüz gibi böyle açın. Rengi çok güzel oldu bence. Evet. Elim azıcık azıcık sıcaklıyor. Şöyle. Tam kamerayı göremiyorum oynarken ama gördüğünüz gibi böyle oluyor ve yapış yapış oldu ellerim. Çok güzel ama çok sıcak. Ay ne oldu? Arkadaşlar oynarken ay. Hı. Evet. Şöyle yapalım. Hı. Gördüğünüz gibi elim yanmaya <laughs> başlıyor. Ay çok güzel. Şu an şuradan tadına bakayım mı? Evet. Gördüğünüz gibi çok şey olmadı. Bir dakika. Heh. Tam kameraya yaklaştırıyorum. Ve gördüğünüz gibi böyle oldu ve babamın eline verdim. Evet. Şöyle hemen göstereyim. Buraya gel. Şimdi arkadaşlar bunu iyice yuva, böyle yuvarlak yapıyoruz. Şöyle azıcık şey yapalım. Hı. Bunu iyice yuvarlak yapıyoruz. Birleştiriyoruz. Gördüğünüz böyle yapıyoruz. Sonra da unumuzun içine koyalım. Evet arkadaşlar, unumuzu döküyoruz. Bunu alalım. Bunu iyice yayalım. Sonra da bu yaptığımız altın şeklini buraya koyuyoruz ve una buluyoruz arkadaşlar. Una iyice buluyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle unuyoruz. Böyle böyle yapıyoruz.
Böyle böyle yapıyoruz. Arkadaşlar şu anda babam yapıyor. Azıcık da döküyorum ben. Arkadaşlar bir de yapmak çok eğlenceli. Ben de deneyin. Çok eğlenceli. Gördüğünüz gibi böyle böyle sündürüyoruz. Evet. Böyle böyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle böyle yapıp sekiz yapıyoruz. İyice böyle uzatıyoruz. Sonra sekiz yapıyoruz. Ben devamlı unluyorum. Unlamayı unutmuyoruz. Unlamazsak olmaz. Daha çok şekerli olur. Belki acı gelir. Ben çünkü daha yeni tattım. Acı, acı şekerli bir şey oldu. Çok kötü bir şey. Unlamamız gerekiyor. Görün bir tane kopmuş şuradan. Yiyeceğim bir dakika. İyice unlansın. İyice unluyoruz. Unumuz. Evet. Bunları alayım da dökeyim. Gördüğünüz gibi az az olmaya başlıyor. Rengi birazdan değişecek. İyice böyle şey yaparak. Evet. Gördüğünüz gibi şu bol olan yerleri de unutmuyoruz. İyice yapıyoruz. Şunu da alırsam. Hı. Şurayı da. Evet. İyice böyle unumuzu döküyoruz. Zaten döndüre döndüre bakın kendine geliyor. Rengi de değişiyor. Böyle sarı kalan yerleri iyice unlayın. Orayı da iyice şey yapın. Ee, orayı da iyice yoğurun. Böyle sekiz işareti verin. İyice şey yapalım. Şurada da unlanmış. Şöyle alıyoruz. Ve unumuzu hop döküyoruz. Hop. Böyle döküyoruz. Şu gelen yerleri mesela bir tane daha çıktı. Bunda. Gördüğünüz gibi iyice pişman, pişmaniye oluyor ve ben pişmaniyeyi çok severim arkadaşlar. Ve yumuşacık olmaya başlıyor. Şimdi birazdan bu iyice tam pişmaniye olduğu zaman e, buna şekil vereceğiz. Onu da göstereceğim. Böyle şuradan alalım.
Nasıl güzel?
Bir sürü şey var.
Ne var?
Yo, bitti bile.
Bitti bitti.
Ha, oldu mu şimdi öyle mi?
Şu karıştırıyor.
Şekil, şekil vereceğiz, ondan sonra kes.
Elçin sen şu onu karıştırıyor deme ya.
Hmm, vallahi billahi.
Karıştır karıştır şöyle bak. Şöyle tut şu bak şöyle. Sen bir kenarda ha öyle öyle çek. Sen o yandan ben bu yandan. Ha çek. Şöyle şu. Benimki gibi yapsana bak. Kenarda ha şöyle şu toplayacağım.
Taktı mı? Un bitmiş ne gitti. Bir kaldır da alayım bunu, sen de baba. Alsana. Kaldır bir. Şey yap.
Attı oğlum onları gösterme ya. Gösterme onları. Bunlar içine koyacak.
Alacağız bunu. Evet arkadaşlar, son karıştırmamız. Ee, tadı çok güzel. Ben azıcık bir baktım. Gördüğünüz gibi tam pişmaniye oldu. Azıcık daha karıştıracağız. Çünkü azıcık içinde böyle açtığımız zaman azıcık sarılıklar var. Bunun gibi. Bunu azıcık daha karıştırınca hemen zaten pişmanenin şeyine geliyor zaten. Gördüğünüz gibi tam bir pişmaniye. Ben görünce hemen yemek istiyorum. Bakın mesela açtığım zaman sarı çıkıyor. Bunu Bunları da atmıyoruz tabii ki. Bunları da böyle böyle şey yapıyoruz. E, bunları da içine şöyle koyalım. Bunları şimdi yapacağız şunu yaptıktan sonra. E, işte böyle gördüğünüz gibi iyice unlayın. Unladıktan iyice un yapın. Çünkü un yaptık. İyice un yaptığınız zaman yumuşacık oluyor. Böyle sert olduğu zaman un dökün hemen açılıyor. Öyle düşünün yani. Saç. Sadece un döküyorsunuz. Açılıyor. Öyle düşünün. Evet arkadaşlar, fincanımızı böyle fincan alıyoruz. İçine azıcık un koyalım. Evet. Hı. Şimdi ee, pişmanemizi içine böyle parmaklarımızla böyle bastıra bastıra yapıyoruz. Şekil vermesi için. Ee, bir dakika. Evet. Bunu dökelim. Hı. Şimdi iyice alıyoruz. Gördüğünüz gibi şekil verdi. Az da olsa bir şekil verdi. Bize bunu azıcık daha koyacağız. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Bence ısırayım mı? Evet. Isırayım. Çok güzel. Aynısı. Ben böyle bir şey görmedim. Ben çok güzel. Dur yemiş gibi yapayım.
Arkadaşlar, ben hayatımda böyle lezzet görmedim. Çok güzel. Bayıldım. Ee, şimdi anneme yedireceğim. Babam zaten yedi. O da beğendi. Ee, ben çok güzel oldu. Bir de fincanıma şöyle koyduğum için çok güzel oldu. Arkadaşlar, e, videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Böyle tarz videonun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.